Selam. Yeni bir ajanda videosu ile karşınızdayım. Bu sene hiç ajanda ile alakalı videolar çekmedim. Yılın sonunda bütün neler yaptım, neler yazdım, neler çizdim onları göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben bu sene iki tane ajanda kullandım. Sene başındaki yüklediğim videoları izleyenler bilirler. Bir tanesi Yuna ajandaydı, bir tanesi de her zamanki Matte Notebook ajandamdı. Öncelikle kapaklarından başlayayım. Bu Yuna'nın çıkan ilk serisinden de hani birkaç hafta önce sildim aslında ama tekrardan kirlendi. Hani onu gösterebilmek için bir daha silmedim. Kapağın yapısından dolayı böyle. Sanırım yenilerinde böyle bir olay yaşanmıyormuş, bilmiyorum. En çok sorulan dokulu kapağın kir tutup tutmadığı. Yani ben bunu sürekli yanımda taşırım ve bunlar Behlül'ün tüyü büyük ihtimalle. Şurada bir iki tane kalem lekesi dışında hiç kir tutmadı. Bu sene çok düzenli olarak ajanda tuttum diyemem. Yani kötü ajandalar da vardır. Savını kanıtlayacak bir video diyebilirim bunun için. İlk önce Yona'yla başlamak istiyorum. Ben bunu iş ajandam olarak tuttum. Hatta ilk başta biraz sevimli başlamıştım. Bunları göstermiştim sene başındaki kısımlarda da. Daha sonradan bunu da bir düzen istemediğimi fark ettim. Daha hemen o an aklıma ne gelirse yazabileceğim, işlerimi hemen not alabileceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip sonra tik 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 atabileceğim bir ajanda haline getirdim. Bunu devam ettirsem iyi olurdu aslında. Dönem dönem kullandığım hediye stickerlar, paketlemeler yapıştırmıştım. Bir yerden sonra şöyle göstereceğim hatta. Genelde boş olduğunu görürsünüz. Karmaşık bir şekilde bugün şunları yapacaksın, şu gün şunları yapacaksın diye kullandığım bir ajanda. Buraya da bu arada gelir ve giderlerimi yazmıştım. Gerisi boş. Bunda pek bir şey yok. Kağıdı beyaz ve daha ince olduğu için resim çizmeye uygun bulmadım. Güncelleme zamanları karman çorman bir hale geliyor. Hangi gün neyi yapacağım hiç özenmeden yazabildim en azından. Şimdi gelelim normal haftalık ajandama. Bu renk harika bir kere çizim yapmak için ve kullandığım kalemlerim Tombow. Tombow kalem Matte Notebook'ta arkaya geçirmiyor. Bunu hep söylüyorum. İlk başları zaten göstermiştim. Hani o yüzden çok fazla incelemeyeceğim. Buraları hep aynı kullandım bu arada bütün aylarda. Ben sadece yaptığım çizimleri falan göstermek için aslında bu videoyu çekiyorum. Yani buraya hep kitapları, filmleri ve izlediğim dizileri ya da şovları yazdım. Buraları ilk başta nasıl değerlendireceğimi çok bilemeden kullandım. Daha sonra güzel bir hale dönüşecek, göreceksiniz zaten. Buraları göstermiştim diye umuyorum. Ben gösterdiğimi hatırlıyorum. Göstermediysem durdurup bakabilirsiniz. Bir ara bu habit tracker'ları kullanıyordum. Sonradan bıraktım ama kullanmayı. Şubat.
Dolu dolu kullandığım dönemlermiş. Bu kısım en sevdiğim ama yine bunu da sürdüremedim. Yani çok vakit alan şeyler çünkü bunlar. Ama keşke daha fazla yapsaydım. Belki bir sonraki yılda daha fazla yapabilirim bunu. Mart ayını da gösterdim diye hatırlıyorum. Yani bu sayfaları bu şekilde doldurabildiğim için kendimi tebrik ediyorum. Buralarda boyamamışım mesela. Dönüp de boyar mıyım? Hayır, boyamam. Uğraşmam artık yani bu saatten sonra. Buralara ayın özetlerini yazmaya başlamıştım sonradan. Ama sonra yine bıraktım. Yani çok iyi bir şey sürdüremedim bu yıl. Burayı mesela çizmişim, boyamamışım. Boyar mıyım onu bilmiyorum. Pişmanlıklarla dolu bir ajandadayız, evet. Yine doldurmuşum. Mesela buralar boş. O hafta bilmiyorum artık nasıl bir yoğunluktaysam. Ya mükemmel olmak zorunda değil sonuçta. Kendi ajandamız yani. Buralarda boş tamamen. Burada eve çıkma aşamalarımda çok yoğun olduğum bir dönemde büyük ihtimalle sadece yazıp geçmişimdir. Hatta çizmişim de ama yine boyamamışım. Yani sticker bile yapıştırmamışım, sadece günlük gibi kullanmışım. Çoğu bu şekilde geçti bu yılın. Çok fazla vakit ayıramadım. Haziran yine bomboş gözüküyor. Çizmişim ama boyamamışım. Buralar biraz daha iyi. Temmuz yani aslında dolu dolu geçen aylar bunlar ama nedense uğraşmamışım yani başlamışım boyamaya, bırakmışım. Bir şey çıktı, unuttum kaldı herhalde. Buraları hiç boyamamışım, doldurmamışım. Sıkıldığım zamanlar oluyor doldurmaktan, boyamaktan. Bilmiyorum, burası bomboş. Ama kötü bir şey yani bu. Ne yaptığımı hatırlamıyorum şimdi ben bu dönemde. Zaten daha dün ne yediğimi hatırlamıyorum. Keşke bunları doldursaymışım. Mesela buraları boş bıraktım diye baskılarımdan yapıştırmışım ama ne gerek vardı yani, bırakayım boş dursaydı keşke. Şu an daha zor açılıyor. Yine bol etkinlikli olsa da benim çizmeye ve sticker yapıştırmaya dahi üşendiğim sayfalar. Geçiyorum o yüzden. Hatta ben Eylül'de bırakmıştım ajanda tutmayı. Hayatım gerçekten çok düzensiz bir hale geldi. Yani ajanda sayesinde spor yapıyorum, ajanda sayesinde sağlıklı besleniyorum, öyle söyleyeyim.
Eylül ayında bunu tamamen bıraktım. Motive eden şey her güne mesela sağlıklı beslen, spor yap, yoga yap. Bunları yazmak, bunları yaptıkça da tik atmak. Gerçekten bunu yapmadığımda salıyorum yani tamamen. Ekim en sevdiğim ay olduğu için tekrar bir ajandaya dönüş yaşanıyor. Eskiden aldığım, geçen sene aldığım, işte Halloween zamanı aldığım diğer dükkanların stickerlarıyla beraber, kendi stickerlarımla beraber süslediğim bir ay. Burası mükemmel oldu. Gerçekten çok eğlenerek yaptım. Ya herhalde Ekim ayında böyle bol çizim yapılan bir ay ya bu etkinliklerle. Sanırım bana da bir moral ve ilham kaynağı oluyor yani. Daha sade tuttuğum sayfalar. Ama burada yine doldurmuşum mesela. Çeşitli müzelere gitmiştik. Oradan kalan bileti falan yapıştırdım. Etkinliklerle alakalı şeyleri defterde tutmak hoşuma gidiyor. Yoksa çöpe atacaktım yani bunu. Yine dolu dolu sayfalar. Boyamayı unutmuşum bazı şeyleri ama burada da o şekilde. Ay özetlerimi bu şekilde yapmaya başladım. Burada. Ve burada da bıraktım yani. Başladım dediysem devam ettirmedim bunu. Yine yapmayı unuttuğum bir şey. Buraya aslında çok güzel devam etmişim. Bitirebilirmişim aslında ama olmadı maalesef. Belki bu sayfayı beraber boyayabiliriz. Çok geç değil. Kasım yani sonuçta. Biraz yine devam ettirmişim burada Kasım'da süsleme işlerini. Bu sonbahar ve kış temalarını çok seviyorum çünkü. Bol etkinlikli, sosyal aktiviteli dönemlerimde azalan bir kısımdayız. Aralıkta hiç ajanda tutmadım. Yani sadece yoga yap, işte sağlıklı beslen falan bunları yazdım. Hiçbir şey yazmamışım. Ya dedim video çekeceğim. Bari en azından doldurayım, bir şeyler yapayım. Sonra stickerlarımı harcamak istemedim açıkçası. Ya zaten dedim bu ajanda artık bitti. Bu sene artık bitti. Çok güzel böyle yeni yıllı, işte karlı kışlı falan stickerlar var elimde ama elimde dediğim yani benim yaptığım. Dedim onu yeni ajandama saklarım. O yüzden doldurmadım buraları. Ben bu boş sayfaları harcamalarımı not alarak değerlendiriyorum. İşte arada şey var, eve taşınacağım zaman eşyalar bakmıştım, onları not almışım. Ben tam bir liste insanıyım, her şeyi liste yaparım. O kısım ev ararken yaptığım listeydi. Burada mesela kapsül dolap işine girmiştim. Dolabımda ne var ne yok, Instagram'dan takip edenler bilirler. Onları Eksiklerimi, neye ihtiyacım var onları not alıp onları listeleyip bende ne var ne yok onları check atıp ihtiyacım olanları buraya listeledim. Mesela şu an alışveriş yaparken buradaki listeme göre alışveriş yapıyorum. Olur da Japonya'ya gidebilirsem götürmem gerekenler, işte orada nasıl geçineceğim, maaşımdan kiraya, elektriğe, suya ne vereceğim tarzı bir şey var. Yani bu kadar çok sayfa kalıyor bu ajandalarda. Üzülüyorum ben buna. Türkçem bitti şu an. Bilmiyorum buralar ne olacak. Yani yazacak bir şeyim yok. Koparsam mantıksız. Kaldı yani. Buraları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla ilgili bir tavsiyeniz varsa alırım. Böylece seneye kullanacağım ajandamda bunu yaparım. Kısa bir video oldu. <laughs> Yani çok fazla bir şey yok çünkü gösterdiğim gibi işte tamamen. Şimdi bir de size seneye hangi ajandayı kullanacağım onu göstermek istiyorum. Evet, yine Matte Notebook'layız. Ben bu sene sonlarına doğru, yani Eylül-Ekim gibi falan böyle kahverengi bej, yani sonbaharın etkisi de olabilir. Bazı renkleri çok taktım. O yüzden sade olarak bu rengini tercih ettim. Bence harika bir renk. Bu ajandaların hiç kullanılmamış bu ince haline bayılıyorum. Yani şöyle farkı görebilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapmış olacağım bu ajandaya. İçi yine hemen hemen aynı. Birkaç şey değişmiş geçen yılki ajandadan. Kağıt kalitesi ve rengi aynı zaten. O değişen şeye gelirsek aslında benim zaten kullandığım şey değiştirilmiş. O da şöyle. Şuradaki notlar kısmı, eski ajandadaki notlar kısmı daha kullanışlı bir hale getirildiğini düşünüyorum. Şuradaki gibi izlenecek filmler, okunacak kitaplar, gezilecek yerler. İçi tamamen aynı. Ya şu notlar kısmı çok dar. Burayı hiç kullanmıyorum ben. Bilmiyorum siz ne şekilde kullanıyorsunuz. Bir tavsiyeniz varsa alırım. Burada görünüyor mu? Burası kalın yazılmış. Burası normal. Gerisi de kalın gidiyor. Niye böyle yaptınız? Yine tavsiye ediyorum. Şimdi beraber ufaktan doldurmaya başlayabiliriz bence.